Herkese selam dostlarım, video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir vs bir Hüseyin'e vs atıyoruz. Hoş geldin Hüseyin Bey.
Hoş buldum kanka.
Nasılsın, iyisin? Umarım iyisindir.
İyiyim de kanka, hayvan gibi uykum var. Saat kaç kanka? Bir dakika bakabilir misin sen?
Bizde saat iki buçuk.
Hmm, bizde beş buçukta.
Ne güzel. Bizim kadroya bak.
Bana mükemmel
Bir de senin kadroya bak. <laughs> Çok eşit kadro.
kadrolar, kadrolarımız çok eşit.
Tabii.
Neyse.
İzleyicilere ne demek istersin?
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ne bileyim ya.
Dursana şu satayım, sesini kısayım. Şuradan ses kısayım. Ee, ses kısmı heh, buradaymış. Komple hepsini kapat. Tamamdır. Sesleri kıstık. Haydi bismillah diyerek başlıyoruz.
Hayır. Hayır.
Şuradan al. Sarhoş.
Harbi.
Allah'a bak.
Bir dakika hocam. Abi Rafael'la bizde böyle oynamıyor. Allah belanı versin.
Fark ettin mi la? <laughs>
Ya sen benim oyuncumu mu almışsın santraforu?
He ya.
Çıkarttın.
Tek attım la. İlk onlu da.
Ya sen onu da çıkarmışsın. Ben tekte de anasını satayım bir dakika.
Uy. Kasarak bir gol attık. Hatta Xiaomi Note on iki. Kesinlikle almayın. Adamda iPhone on iki var, on üç var hatta.
Niye onu?
Sabit doksan F P S. Kasma da yok. Parası olan yaşıyor abi hayat.
Abi ya iPhone on üç ne anladın bak ananı satayım.
Keşke oradan plus açaymış. Hadi öylesine bu orta sahadan deneyek.
Yeseydin kanka. Oğlum bir dakika.
Yanlışlıkla pas verdim diyecektim de. Aynen, yanlışlıkla pas verdim çünkü.
Offside. Şuna, şuna, şuradan, şuna. Ha, ananı satayım. Oğlum o küçük.
Düştü, kalktı.
İdiot kim öyle koşacak?
Açtı ortasını, açamamış.
Kanka sen şimdi.
Hadi <gasps> vurma.
Allah'ım.
Boşa gitti ulti.
Bu. İşlemedi lan. Yere facecam'le video çek.
Ulan
Yiyebiliriz ama. Aslan sıçrama geldi baba. Gelişine güzel vurur bak.
Lütfen. Allah belanı ver.
<laughs> Bak. Verdim pasını. Pasını verememiş. Vurdun.
Oha. Hayır.
Hüseyin'in forvet daha.
Onu da yeseydin. Oha. Ah ah.
Adama bak, gol yememek için her şeyi yapıyor. Demek istemiyorum. Kaçanları videoda izlemen lazım.
Oğlum Messi nasıl denesin aga? Çok saçma bir şey var ya.
iPhone da çıktı zaten.
Hadi lan.
Uy.
Ana.
Aha kırmızı.
Yanlışlıkla kaydı.
Hiçbir şey vermedi ya la.
Lütfen kırmızı kart vermeyin.
Bir şey.
Hadi hayırlısı. Hiçbir şey vermemiş.
Şanslısın yine. Yine hakem satın almış Hüseyin.
Hocam.
Boşa salladı multiyi.
Git o gitti.
Sana atarsın. İnanılmaz bir gücüm var.
Aynen kanka.
Al.
Hadi. Atabilir miyiz?
Oy.
Allah seni belanı. <laughs> Oha.
Harika. Vurdun. İlk maçın ilk direğini de biz atmış bulunmaktayız. Ve ikinci yere de girdik. Hüseyin, söylemek istediklerin var mı?
Messi'nin bacısı.
<laughs> Neyse başladım. Bu. Öylesine bir deneyiş.
Oğlum oradan atman imkansız lan, bir de Rafael'le oyna.
Emekar. Bak Eto. Eto'dan bir orta. Aha korner. Ne korner? Denedik öylesine.
Korktum bak, halime bak, kaleci.
Açtın yukarı pasını. Koştun sıçıkı.
Ne?
<laughs> Ya momentum ya. Momentum ya.
Ne momentum oğlum? Atamadım.
<laughs> Şans atamadım bak onu. Koştun.
Bak golü yedik.
Galiba. Atan atama. Atan.
Atamayan atarlarmış. Harika bir röveşataydı da oldu ama atamadı. Aha.
Bak yine.
Bu sefer yine aynısını yapıyor. Yine aynısı olmuyor. Bu sefer de uzaktan deneyek.
İsmail abi. Ne alaka abi?
Ah, yine free kick. Öylesine atamayacağız da yine deneyelim. Vurdun. Tutuyor ya. Tutmasana.
Kanka kakaya denettirmem ki. Ha.
Ve ikinci gol atmış bulunmakta.
Ya kanka o kadar da değil yani.
Belli olmaz. Dakika bir gol sevinecektim ki sevinmemeseymişim daha iyiymiş. O ses neydi kız? Korktum.
Bir daha bana kız dersen demedim mi ben sana neneni ısıracağım diye.
Diyor dayım artık. Bak bu haramla yakalayabilir miyiz? Yakalayamazmışız.
Kliya. Güzel gol.
Beleş bu. Cem ya.
Neyse maçı çevirebilecek miyiz acaba? Yine eldiven yoktu.
Çevirmeyin.
Öyle atmıyoruz.
Açın ortanı. Kafanı, kafasını vuramayla düştük. Batu Haram yakala sana. Yakala kız. Adam maçı çevirdi ya.
Aa!
Çok iyi birisi.
Yok kanka.
Neyse bir tutup uçuklatan deneyek.
Hayır.
Uy.
Allah belanı versin. Kaleci nereye gitti? Bak Allah için.
Bak kaleci çok açılmış ama bak fark ettiysen bak.
Bak geri zekalı. Ne yapıyor?
Çok açılmış. Aha, dördüncü gol geliyor arkadaş. Arkadaşlar.
Oğlum bu ne lan?
Süsene forvet.
Bendeki yüzü üç.
İşte bozuk seninki. Ah.
Benimki kim malı? Ananı avradını.
Attım.
Yedik.
Sen bence <laughs> yapmazsa yanarız bak, o kadar ilerledik. <laughs> Adam bir orta kafa atsa gol.
Bum. Lan. Yeter lan. Yeter. Gözünü seveyim dene şunu.
Denedim valla.
Olacaksa olmazsa olmaz kanka.
Keşke bir de Beşik'ten gol yese.
Atam. Kanka yuh ebesinin nikahı.
Hadi bir ara ikinci golü de at. Atıydı bak. Benim forvet. Aha, Sneijder'le Kaka ikilisini yapabilir miyiz? Yap yapamadık.
Bekle kanka. Başlarım ulan.
Oy. Ama efsane bir pazara götürdük bak. Senin kafanın da Allah hocam.
Kanka.
Tartışmasız. Kay şunu.
Aga koşsana anasını.
Ver pasını. Atma. Attırmayın. Attırma. Dört. Cannavaro sen nasıl koşamıyorsun o topa? Adam maçı çevirdi ya.
Hayır. Topu ver. Topu. Oo bak güzel hareket. Sevdim ben de.
Ne oldu lan?
Ama yemeyiz onu. Oha kaleci ebesinin de.
Bitirin. Attırmayın ulan.
Hayır. Yani.
Eline sağlık hocam. Cidden de çok güzel geldin son dakika. Adam ikinci yarı üç gol attı valla.
Hızlı bak. Kanka oyunun ilk başta momentum momentum var.
<laughs> Neyse kral, eline sağlık.
Belki.
Arkadaşlar bir videodaki bu video bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yanlış söyledim. Görüşmek üzere.